Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş <laughs> Çok klişe oldu artık.
<laughs>
Üç kere.
Evet, durmadan arkadaşlar hoş geldiniz.
Ne haber canım? Bu dönemde yasak ama yapacak bir şey yok.
Oh, şudur işte ya. Önemli değil, siz kardeşsiniz ya.
Aynı evdeyiz biz.
Aynı kardeşten kardeşe bir şey olmaz.
Olmaz.
Evet yani şimdi üç tane transfer programı yaptık.
Geçmiyormuş. <laughs>
Ee, kanaldaki bütün videoları izleyen izleyicilerimiz zaten diyordur.
Güzel, bizi sevenlere teşekkür ediyoruz.
Oturdular üç program çektiler. O yüzden yalana dolana gerek yok.
Gerek yok.
Aynen oturduk.
Sırada Beşiktaş.
Bir gecede bitiriyoruz.
<laughs>
<laughs> Yoğun, çok yoğun çalışıyoruz.
Sırada Beşiktaş.
Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
Bu gece çok yoğun çalıştık ama hakikaten bir taraftan.
Bu hafta böyle geçti.
Şeyi de söyleyelim, açık bir kanal olduğumuz için bir taraftan da milli maç açık. Onu izliyoruz burada.
Öyle mi?
<laughs> Gösterin yani.
Aha, hiç görmüyormuşuz falan.
Çevirme.
<laughs> Aynen.
Canlı yayında şu an izleyip
Canlı yayında da.
Canlı yayında evet.
banlanıyoruz.
Göktuğ senden dinliyor. Dakika otuz altı, Türkiye sıfır, Macaristan.
Kapalı tribünler önünde topla buluşan Umut Meraş topu Çağlar Söyüncü'ye verdi falan diye.
<laughs> Evet. Şimdi Beşiktaş'ın transfer gündemi bence e, aslında en az hareketli olup en kaynayan kazan gibi düşünüyorum ben.
Evet öyle.
Çok eksiği var. Biraz önce işte beraber konuştuk. Mesela sol ön tarafla sağ arka tarafın alternatifi yok. Yani birer futbol, bir futbolcu hani
Sağdakinin alternatifi niye orada aslında o da oynamıyor. <laughs>
ya <laughs> aynen yani sağ taraf şu an boş.
Taraf boş.
Boş.
Douglas yok. Yani şu an sağ tarafta teknik olarak bir
Hani on kişi çıkıyorsun maça.
Evet.
sağ bek yok. Yedeği bile yok.
Yani
Solda N'Koudou var. N'Koudou da N'Koudou
Gitti şu anda bak mesela on beş gün sakat.
on beş gün yok.
üç hafta var. Pardon, bir hafta var, üç hafta yok şeklinde.
Bravo.
Dolayısıyla Beşiktaş'ın hani ben kendi değerlendirmemi yapayım, sonra Behlül'e soracağım.
Tamam.
Şimdi zaten altı tane sayayım bir, hatta sayayım. Roko, Mirin, ee,
Doug-
Vida.
Vida, da, yok
Douglas.
Ya Wellington,
yok sadece stoperleri sayıyorum.
Ha stoperleri sayıyoruz
Wellington,
Vida üç, ondan sonra dört,
pardon.
Wellington,
Wellington.
Wellington beş, bence Erdoğan çok iyi stoper, o çocuk çok gelecek vaat ediyor. Bir de Alpay genç stoper. altı tane stoper varken bir stoper daha alındı.
Montero'yu saydık değil mi biz? Montero.
Montero geldi.
Montero oldu yedi stoper.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Stoperde yedi oyuncum var. Sağ bekte hiç oyuncun yok. Ben Douglas'ı kesinlikle saymıyorum. Yok çünkü zaten yok.
Ve enteresan bu stoperlerden birinin herhangi birinin sağ bek oynama yeteneği yok.
Sol önde de tek bacak bir adam var. Evet.
İyi.
Montero transferi iyi bir transfer çünkü sol ayaklı bir stoper olduğu için iyi bir transfer.
Bir vida. Evet.
Evet.
Welinton bende çok ciddi şüpheler uyandırdı. Beşiktaş'ın hazırlık maçlarını izledik. Ee, pardon hazırlık maçını izledik. Ee, bir de işte e, P A O K maçını zaten değerlendirdik burada.
P A O K.
Welinton ikisinde de açıkçası bana çok güven vermedi. Ee, geçen sene de Alanya'da hani yirmi maç yirmi beş maç falan oynadı. Alanya bile rotasyona sokuyor bu adamı. Neden bu adam otuz üç yaşındaki adam seçildi? Hani biz seninle ayrılıyoruz. Göktuğ'yla ayrılıyoruz burada. Niye? Ben diyorum ki Fatih verilip Welinton alınır mı?
Kendine iyi bak.
Şimdi mesela ön libero'da alternatifin yok. Atiba çık.
Bak Fatih verip şunu alırsın.
Yani <laughs> Atib, Atiba, Atiba var. İşte Dorukan eh var falan filan. Hani bir alternatifim yok. Fatih orada oynayabilecek bir adamdı. Hatta Fatih sağ bek de oynuyordu. Fatih'i sağ bek de oynayabilen, libero de oynayabilen, stoper de oynayabilen Fatih'i verdin.
yirmi bir yaşındaki. Yerine otuz üç yaşında stoper oynayamayan bir Welinton aldın. Bence bu yanlışlardan bir tanesiydi. Nsakala herkesten farklı düşünüyorum ben. Yani bir sürü gol yedirmesine rağmen yine Sivas maçında da yedirdi golü sağ olsun. Ama ona rağmen iyi bir e, sol bek alternatifidir. Rıdvan'la beraber iyi kötü orayı götürür. Hani derler ya, hani deveye sormuşlar niye boyun eğri diye, nerem doğru ki la demiş. Yani Beşiktaş'ta bir deve durumu var. Hadi Nsakala Rıdvan götürdü diyelim. Devam ediyorum. Orta sahada çok ciddi bir zenginlik var. Bu bence Beşiktaş'ın en büyük avantajı. Oğuzhan bence çok iyi döndü. Dorukhan'la anlaşma arifesindeler. Sen şimdi açacaksın o konuyu.
Evet.
E, Mensah var, Ljajic var. Bence Hasic çok etkili bir adam. O bu senenin, hani Galatasaray'da Emre Kılıç diyoruz. E, Fenerbahçe'de çok konuşmadık ama Ferdi diyoruz. Beşiktaş'ta da bence Hasic. E, bu senenin sürpriz gençlerinden Hasic.
Hasic. Hasic lan.
Hasic'tir o yani bence.
Hasic'tir ya.
Hasic'tir. <laughs> Ondan sonra o kim kim dersen Hasic'tir. E, Santrafor'a girmiyorum ve <laughs> çünkü girecek bir şey göremiyorum. Yani orada da yine Göktuğ'ya seninle ayrılıyoruz. Bence Larin iyi bir ikinci santrafor.
Evet.
Şu anki Beşiktaş için. Ama kesin bir santrafor lazım. Sağ bek kesinlikle boş bence. Boyd, Boyd'u bence üstüne para versinler, göndersinler. Ya desinler al senin alacağın iki yıllık parayı verelim. Zararı da edelim. Yedik bir bok yedik. Onu kabul edelim deyip göndermeliler.
Onlar yemediler o bok.
Ben üç senedir hı- hızlıca bütün takımı gezdim, topu size atacağım.
Bir tur önce yendi. <laughs>
üç senedir bas bas bağırıyorum bu Lens gitsin diye bence Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan. Ama bu sene diyorum ki kalsın çünkü son senesi o kesin iyi oynayacak bu sene. Çünkü kontratı var.
Kontrat istiyoruz.
N'Koudou'yu severiz ama N'Koudou e, işte çok sakatlanıyor. Şimdi önce Göktuğ sana bir soruyorum. Abi ne diyorsun Beşiktaş?
Behlül'e soracağım dedim.
Öyle mi dedim? O zaman Behlül'e sorum.
Evet.
İkinize ayrı sorularım var. Behlül
Evet.
Ya sana söylüyorum, sen anlayacaksın.
Evet.
Behlül'e şey soracaktım. O, o zaman Behlül'e o zaman soruyu sorayım.
Sorayım.
Ee, Behlül sence bu sana sana yeni transferleri soracaktım.
Evet.
Behlül sence bu takım, yani zaten eksik olduğunu söyleyip duruyorsun da bu takıma ne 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 gerekiyor? En acil kaç tane transfer lazım? Nereye lazım?
<laughs> Nereye lazım?
Ve kaç tane?
Bana sorarsan çok lazım. <laughs>
Tamam say işte, vaktimiz var. <laughs>
Sen anlat, biz dinliyoruz.
Bir. Kaleci lazım.
Yok be abi.
Doğru.
Kaleci lazım.
Doğru.
Öyle mi diyorsun?
Abi nereden biliyorsun Trabzon maçında Ersin'in kolu çıktı. Ne yapacaksın?
Utku var. Utku fena değildi yani Sivas maçında.
Dırıt Ümraniye'ye gitti.
Utku Sivas maçında iyiydi.
Şu anda Ümraniye'ye gidecek. Ümraniye'yle anlaştı.
Öyle mi? Ben bunu bilmiyordum.
Ama gönderememeleri tek sebebi şu limit konusu açılsın.
Yeni kaleci yok.
Bir kaleci bulabilecekler mi bakacaklar. Ona istinaden gidecek.
Ben tamamlayayım. Gökhan Akkan, Serkan Kırıntılı. Devam.
Hı hı.
Mesela. Kale lazım. Stoper. Altı adam saydın.
Hı hı.
Stoper lazım.
<laughs> Hadi canım ya. Vallahi atacağım kendimi şuradan daha ya.
Yok gerçekten öyle. Yani şimdi stoper lazım neye göre? Şimdi Vida'yı belki ellerinden çıkaracaklar diye düşündüler. Onu da çıkartamadılar. Bu kadar stoper doldu orası.
Evet.
Çıkartamadılarından. E, baktığında Wellington'ı gördük.
Gördük.
Montero'nun ne olduğunu bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
yüzde yetmiş oynarsa, oynamazsa para ödüyorsun kiralama bedeli. E, Kim kaldı? Alpaylardan zaten rotasyonda belki Türkiye Kupası maçlarında girecekler.
Genç çocuklar. Kupada aynen.
Rocco göndermeye çalışıyorsun. üç yüz bin euro yıllık veriyor. Ver bana paramı diyor, bir milyonu.
Hı hı.
Ben de yoluma bakayım diyor. Beşiktaş'ta bir milyonu vermek istemiyor. E, o da zaten olmadığı belli. Mirin var. E,
Bence iyi Mirin ya aslında bu, bu adamların içinde.
Bunların için en müthiş oyun.
Yani welinton, Mirin, Rocco mesela en iyi.
yani Mirin de bir Galatasaray maçı oynadı. Türk Telekom Arena'da.
Orası işte abi. Evet, doğru.
Orası da doğru evet. Verdi maçı.
Yani. Ha yapmıyor mu hepsi? Hepsi de yapıyor da Mirin de ayrı. Ön libero lazım. Atiba ile gidemezsin. Necip'le istediğini oyunu oynayamazsın.
Dorukhan kalmayacaksa.
Dorukhan'la kalmayacaksa ya da sakatlanıp sakatlanmayacağını bilmiyorsun. Sadece altı numarayı Oğuzhan ve Mensah. Mensah zaten emanet edemezsin. Oraya da adam lazım.
Mesela alakası yok altı numarayla. Hiç.
Oraya da adam lazım. Gelelim sol açığa. N'Koudou diyoruz. Varlığı yokluğunu geçtim. Varlığı da dert ne onun adı. Oraya iki tane adam lazım.
Yokluğu da dersin.
İki tane adam lazım.
Çok net.
Forvet'e iki tane adam lazım.
Çok net.
Sağ açığa iki tane adam lazım. Ya da bir tane adam.
Peki bunu bir de mevcut ekonomik duruma göre uyarlarsan daha
Çok net.
Mevcut ek- baktığında
ekonomik nasıl olabilir? Ki Sergen de al yedi sekiz futbolcu almamız lazım dedi bu arada.
bak on, ona yakın futbolcu istedi. altı. Ben bir tanesini fazla söylemiş olayım hadi. Bir tane iki taneyi fazladan söylemiş olayım.
O da biraz şeyden ümitliydi. Olmayacağını anladı. O yüzden bir fazla daha sayıyor.
Neden? Benden mi bahsediyorsun?
Yani Douglas'tan bahsediyordu o.
Ha belki de.
Douglas'ı kullanırım diyordu. Ama şu an resmi olarak böyle yaptı bak.
Kullanamıyorum.
Hasic dedi.
<laughs> Ha.
Douglas artık gitti. Psikolojik olarak da gitti.
Tabii tabii.
Sergen'le bağlantısı yok Douglas. Koparttı onu. Evet.
Ne onun adı? Bence bu adamlara ihtiyaç var. Beşiktaş oynayacaksa.
Sergen de bir yedi sekiz futbolcu lazım dedi bu arada. Son basın toplantısında bir yedi sekiz futbolcu almamız lazım dedi.
Dedi.
Pazartesi saat on üç otuzda bir basın toplantısı daha yapıyor.
Ya o gereksiz bir olacak ama
Şöyle bir ağız kapama operasyonu. Bir ay içinde Beşiktaş bu transferleri yapmak zorunda.
zorun yapacak.
Yapacak zaten.
Ya Fenerbahçe'den gelen limitten yararlanacak ya da konuştuğumuz gibi elindeki adamları senin dediğin gibi boyda parasını ödeyecek gönderecek. Rocco'ya parasını ödeyecek gönderecek. Çünkü bu adamları almıyorlar.
Kaç yabancısı var Beşiktaş şu an?
Göndermeyecek, lisans çıkartacak.
on altı mı on yedi mi?
Çıkartmayacak.
on beş diye biliyorum ben.
on,
on beş on beş.
on beş.
on beş mi? Ben de on altı diye biliyorum.
on beş saydık.
Ben on altı biliyorum.
Lisans çıkartmayacak.
Zaten şu an Montero'nun da lisansı çıkmıyor.
Tamam.
Adam abi, Ahmet Nur Çebi ne dedi?
Montero'nunkini çıkart.
Son şeyde ayaküstü yaptığı açıklamada. Limite göre şu anki kadroyu da bildiremiyoruz diyor adam.
Doğru söylüyor.
Limite göre şu anki kadroyu da bildiremiyorsun. Montero'yu geç, elindeki diğer on dört yabancının da kullandığını da bildiremiyorum diyorsun.
Doğru söylüyor. Haklı. Şimdi burada süper bir temizlik olacak. Müthiş.
Ya Beşiktaş'ın üç dört haftası kafadan gitti.
Abi lig başlıyor peki. Beşiktaş nasıl, ne zaman yapacak bu temizliği?
Abi
Abi Ahmet Nur Çebi'nin döneminde nasılsa o zaman yapacak.
İlk üç hafta çöp mü diyorsun?
Son dakika yapacak.
İlk üç hafta çöp diyorsun yani.
şimdi alıştı Beşiktaş düzenini buna. E, bu yöneticiler bunu alıştırdılar.
Son. Aynen.
Yani son artık hani lig başlıyor.
Pazar.
İlk iki üç hafta önemli değil. Biz bu işi bir şekilde götürürüz de ama buradaki durum yönetim zafiyeti çok önceden başlıyor. Neyden başlıyor? Sezon bitti. Bittiği gibi daha bitmeden önce her şeyin ne olacağı belliydi.
Sen menajerleri Mart'ta çağıracaktın. Sen menajerleri, takımları iki ay evvel çağıracaktın. Rocco'yu o zaman bırakacaktın. Miren'e gelme diyecektin. Larin'i daha gelmeden tekrar kiralık verecektin. Tin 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 tin. Şimdi bu adamlar gitmiyor. Bu adamlar gitmez zaten. Artı menajerlerin kulüpten alacağı var. Menajerlere para ödemiyorsun. Ve onları kulübe sokmak istemiyorsun.
Ya şu Ahmet Bulut olayını da bir anlatır mısın?
Artı şu hani Ahmet Bulut'un da alacağı var. Ahmet Bulut işte en son Dorukhan'ı aldı. Dorukhan'ı satmaya çalışıyor.
Şeyleri getirdi.
Al sat da demiyorlar. Arada şimdi Sergen Hoca girmiş transfere, İbrahim Altınsay girmiş transfere, Erdal Torunoğulları girmiş transfere, Gökhan'la Caner'i getiren Emre Kocadağ girmiş transfere.
Abisi.
Zaten transfer komitesi şimdi yönet
Engin Aslan dediği gibi çok başlılık, hiç başlılık.
çok doğru söylemiş Ergin Aslan orada. <laughs> Çok başlılık, hiç başlılık.
Hiç başlılık.
Aslında her şeyi bitiren bir tane adam var, Ahmet Nur Çebi. Onun da hiç alakası yok. Ona derler ki abi iki yüz bin euro bakar artı eksiye buna yüz verilir.
yüz bin. <laughs>
Bak adama göre de değil. Yapıya göre, yani mali tabloya göre.
Mali tabloya göre.
Çünkü bu adam bu işi biliyor. Ama sen git Gökhan Töre'yi ona aldırmaya çalış. Başkan araya girsin, Mensah için o görürsün. Yapamazsın bunu Beşiktaş'ta. Orada bir profesyonelleşme olmadı. Şu an onun kargaşasını yaşıyor Beşiktaş. Dört tane forvet adayı var. Net. Net.
Kali, Kalinic, Cisse,
Tek. Onu zaten Erdal Torunoğulları da bugün söyledi. Kalinic,
Cisse,
Zeluis, Abubakar.
Cisse, Zeluis, Abubakar.
Abubakar.
Birinci tercih Zeluis'ti. Maliyeti çok yüksek.
O çok zor olacak gibi.
İkinci tercih Kalinic ikna edilebilir. Hırvat, Mirsat, Türkçen araya girdi, o oldu, bu oldu bilmem ne.
Abi peki bir Kalinic'le ilgili bir soru soracağım. E, Kalinic'e teklif edilen rakam e,
Yok abi.
üç.
iki milyon. Kalinic istiyormuş üç milyon. Parayı bulmaya çalışacaklar.
Öyle bir şey.
Bunlar iki buçukta anlaşsa
bir yedi yüz elli veriyor Beşiktaş.
Bu haber. Bak bu
iki buçukta anlaşsalar Burak'ı niye gönderdin?
Lan zaten Kalinic'e ne vereceksin getirdiğinde?
bu haber.
bir milyon, bir milyon veremezsin ki.
Bir buçuk milyon euro verecek Kalinic. Bu sizin bahsettiğiniz haber.
Gelir mi o parayı abi? Ha.
Bir buçuk milyon euroya menajerini getir bağla, Kalinic gelir. Bu insanlar Avrupa'da kaç milyon euro alıyor? üç milyon euro istiyor Kalinic. Yok öyle bir şey. Z o zaman Abubakar geldiğinde kaç milyon euro aldı Beşiktaş'tan?
Türkiye'ye gelecek oğlum.
üç buçuk milyon euro aldı.
üç nokta üç nokta üç.
Sorma ya. Çok ciddi para aldı.
Bak üç buçuk milyon euro aldı o zaman Abubakar.
Aynen.
Şimdi Abubakar'ı kaç milyon oynatırsın?
bir yüz, bir iki yüz falan.
bir iki yüz oynatırsın.
Aynen.
O sakatlık olmasaydı öyle olmayacaktı ama.
Öyle böyle. Ama halen ve halen Beşiktaş'ın bence ihtiyacı Abubakar artı bir santrfor. Neden?
Kesinlikle.
Kanat forvet. Ya adam bağırıyor Sergen Yalçın.
Peki sen sen transfer komitesi başkanı sensin.
Kanat forvet.
Kim bana alacağın iki forveti söyle Beşiktaş.
Benim. Zeluis, Abubakar.
Al bak.
Yapamadım mı mali tabloda?
Ben, ben de aynısını alırım. Ben de aynısını alırım.
Mali tabloda yapamadım mı? Yüzde yüz Cisse, Zeluis. Bak çok net söylüyorum.
Cisse'yi kapıdan sokmam.
Çok net söylüyorum. Atar.
Ben de ikinci Wagner'le olur bence sitede.
Olmaz. Farklı yapıları.
Gerçi evet.
Yapıları farklı. Vallahi olmaz.
Şu iddialı konuşmayayım şimdi.
Ben alsam onu ama ben alsam önce içeride bir Adem Ljajic'i çözerim.
Adem Ljajic'in neyini çözeceksin abi?
Daha onlar var abi.
Çözerim abi.
Yok abi, orada sıkıntı var abi.
Böyle bir adam istemiyor. Adam oynamıyor. Yani ay herif bir deli.
O Beşiktaş'ın en çok ihtiyacı olduğu oyuncu.
En ihtiyacı olan adam o ve bunu ona veremiyorsun.
Abi adam oynamıyor dediğin yerde on, on gol attı.
Ya onu ne yapacak biliyor musun Sergen?
Sağ kanat bitmiş.
Kendi gibi görecek Ljajic'i.
Yok göremezsin işte. Yabancı futbolcu bu. Türk değil. Sergen'in içinde duygusu vardı. Beşiktaş aç.
Yani Sergen Türk'tü de hocası yabancıydı.
Onun raportasını.
O, o oynadığı dönemde Lucescu'da o istediği özgürlüğü vermişti.
Abi sen rakamları sen biliyorsun. Ljajic geçen sene ne yaptı? Kaç gol asist yaptı?
Abi öyle bir şey değil.
yedi yediydi. Yar- yarım oynadı neredeyse.
Adam on dört gole top oynamadı ya.
yediye yedi abi.
O aradan sonra hiç oynamadı.
Oynatır gene.
Ölü, ölü hali on dört gol.
O yüzden
Abi Sosa'yla Sosa'yla karşılaştırmışlar.
Aha.
Ee, bir tane daha bir on numarayla. Ljajic'in şeyleri daha yüksek hepsinden.
Hepsinden daha yüksek değil mi? Ve bu Ljajic ve bütün sezon boyunca Beşiktaş taraftarları şikayet etti Ljajic'ten, ona rağmen bir de bu.
Ve oynadığı kadrolara bakalım bir de. Evet.
bak ben size PAOK maçına
Sosa'yı da el üstünde tuttu Trabzonlular müthiş müthiş diye.
PAOK maçından sonra dedim ki Beşiktaş sekiz tane futbolcuyla anlaştı.
Evet.
Hakikaten anlaştı.
Aynen söyledin, aynen evet.
Anlaştı.
Nur Çebi de diyor zaten yedi sekiz oyuncu var, muhtemelen anlaştığını söylüyordu.
Anlaştı. Aldılar ya onları, aldılar. Ne yapamıyorlar biliyor musun?
Para yok.
Getirip kulübe sokamıyorlar. Fenerbahçe ne yapıyor? Kulübe sokuyor.
Kulübe sokuyor aynen.
Bak kut sokuyor, içeri atıyor.
Risk mi peki? Fener niye sokuyor, Beşiktaş sokmuyor?
Sokuyor. Ondan sonra da parayı ödüyor, gönderiyor.
Gönderecek.
iki milyon euro olan Tolga'yı feshediyor. Mevlüt Erdinç'i feshediyor. Rodriguez'i feshedecek. Şimdi bu mali
Ya da beş yüze bire verecek.
İsteyen isteyen gönderdi.
tabloda, bu mali tabloda Bankalar Birliği anlaşması olabilir. Nakit akışı olabilir. Beşiktaş yönetiminin de feshetme özgürlüğü olsa
Hı hı.
Aynen.
yok. Ama ne olacak son dakika? Son dört güne kalacak.
E feshedecek işte.
Hı hı.
Bu futbolcuların yarısına lisans çıkmayacak. Paldır küldür futbolcular gelecek.
E, olan yani bugün yapacakları yapmadıkları şeyi zaten yapacaklar iki
Gerek mi var?
Yapacak.
Sen elindeki iki tane büyük deneri kendi rakibine üç yüz bin euro için kaptırdın.
hafta sonra.
Dorukhan'a bir milyon iki yüz verip hala imzalatmadın. Şu an görüşmeler böyle tutuştular. Neden? Udinese'den altı buçuk milyon euro bir haber uçtu İtalya'dan güya Dorukhan'a.
Ben
Bir de abi seneye bu yabancı kuralı değişiyor.
İşte içeride olmadı.
Artık Türk oyuncu da gerekiyor değil mi yani bu takımlara?
Ay lazım tabii abi. Lazım tabii. Bak Mert konuşuluyor Bayern Münih'ten sağ bek, genç bir çocuk. O da olabilirdi.
onunla da anlaş, daha anlaşamadım.
Peki peki yeni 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 gelen transferler için bir sağ kanada genç bir çocuk geldi.
Santon'la anlaştılar.
Onunla ilgili biliyor musunuz nasıl?
Atakan.
Atakan.
Atakan ikinci ligden geldi.
Üner.
Biliyorum. Nasıl? Yani izlediniz mi?
Ben hiç izlemedim.
Ben Sivas maçında izledim biraz.
Ben de aldım.
Ee, yani işte topa bakarak değil de rakibe bakarak top sürebilen bir adam olduğu için bir umut vaat ediyor. Peki Hasic'le ilgili ne düşünüyorsunuz? Ne yapar bu sene?
Ki kiralanacak.
Bence kalması lazım takım.
Gitti.
Ben de kalması lazım. Sen kiralanması lazım diyorsun Göktuğ herhalde.
Bak şimdi.
Ben kalsın diyorum.
Size şöyle bir şey söylüyorum. Oynadığı yer neresi?
Orta adam adam eski,
Sağ ve orta.
Merkez orta saha.
eski tip on numara oğlum işte.
Bravo. Kaç yaşında?
Ümraniye'de sağ açık oynadı.
Ha?
Kaç yaşında?
on sekiz mi? on dokuz. Yeni on sekiz oldu ya işte.
En büyük problemi önündeki engel ne? <clears throat> Yabancı kontenjanını dolduruyor. Bu kadar net.
Elinden çok hızlı bir şekilde onun cebine yüz bin euro koyarsın. Bak şöyle cebine sıkıştırırsın, yollarsın tekrar Ümraniye'ye veya başka bir yere. O da gıkını çıkarmaz.
Ama öyle takımlarda gelişemiyor abi.
Ya geliş, ben bunun farkındayım ama e, koskoca Sergen Hoca ne dedi? Gençler olur kazanırız ama biz yarışacağız dedi. Şampiyonluk
Saffet Susic'i biliyor
Niye?
istiyoruz dedi.
musunuz?
Hasic yedekte olmaz mı Altın'ın?
Saffet Susic, şey, Saffet Susic Hasic'le ilgili ne demiş biliyor musunuz?
Olmaz. Hasic Hasan olsaydı olurdu.
Bak Saffet Susic var ya, o şey, şey demiş Hasic'le ilgili. O biliyorsun efsane bir adamdır, futbolcu da eski en azından hoca. Bu adam Beşiktaş demiş nasıl almış ya transferden sonra.
Burada da yaptı. Abi gelirken öyle getirdi zaten Mirsad.
Yakın. Hala da öyle olduğunu düşünüyorum. Ben son maçta izlediğimde yine gördüm. Yani ben o adamın Sergen Hoca'nın eline birini vereceksem ilk vereceğim futbolcu Hasic olurdu benim.
Abi öyle diyorsun da bak söylüyorum sana, Hasic Hasan olsaydı Hasic olan halinden on maç daha fazla oynardı ligde.
Ya onu anladık. Anladık. Ben işin işin futbol tarafına bakıyorum. O zaman şimdi neyse devam edelim. Gökhan Töre konuşuluyor. Siz Gökhan Töre'nin faydalı olabileceğini düşünüyor musunuz Beşiktaş'a? Bu adam biz
Bu dakikadan sonra Gökhan Töre'yi Beşiktaş'ın alma ihtimali kalmadı bugün.
bugün evet değil mi?
Bitti.
Malatya.
Parasını ödediler.
Yeni bir adam bakmaları lazım.
Nedenini de söyle. Ben biliyorum ama sen söyle.
Sen söyle.
Sen söyle.
Ne?
Bütün alacağını ödedi bugün Malatya Gökhan Töre'nin. bir milyon yedi yüz elli bin.
Malatya, Gökhan Töre bir sene daha Malatya'da yani.
Bir sene daha Malatya'da bonservis verirsen alırsın. Ama veremiyorsun
Peki.
bir milyon euro.
ama bir milyon euro istiyor.
Adam açık açık bir milyon euro istiyor.
Peki.
bir milyon T L'de ödeme yaptı.
Yani adam dedi Adi Gevrek.
Peki e, Behlül sen e, forvet, bir tane forvet alınırsa Güven ya da Larin'le idare eder diye düşünmesi, en az ara transfere kadar diye bir düşünce var mı kafanda?
Yok.
Bir, ikincisi Mensah'ı hiç konuşmadık.
Ben
Senin Mensah'la ilgili düşüncen nedir?
ben, ben siz mesela ikiniz de çok tutuyorsunuz.
Ben tutuyorum.
Ben ben daha tutmuyorum. <laughs> Belki tutacağım ama ben daha tutmuyorum.
Sen bekle gör desin yani.
Aynen öyle. Mensah'ı daha tutmuyorum. Larin kalmalı.
Aynen katılıyorum. İyi bir ikinci forvet.
Göktuğ'yla da burada ayrışıyor. iki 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 ayrılıyoruz.
Aynen.
İyi bir ikinci forvetten ziyade farklı özellikleri ve biraz daha bir şeylerini farklılaştırmış.
Evet, biraz daha farklılaşmış.
Aynen.
Doğru.
Ne eksik?
Ben de gördüm.
Şimdi Göktuğ'yla katıldığım nokta son vuruş
<laughs>
Evet.
diyor Göktuğ.
Aha.
E ben izlediğim maçlarda hatırlıyorum. E, tam bir şey vermedi ama duvar da olabiliyor abi.
O adam top süremiyordu ya giderken gittiğinde.
Top süremiyordu. Hava topu alamıyordu bak.
Şimdi alıyor. Aynen.
Hava topu, o boya hava topu alamıyordu.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Beğenmediğin Larin PAOK maçında gol attı. Eğer e, Hasic herhangi bir normal futbolcunun yapacağı şekilde topu vurup gol atsaydı bir asisti vardı.
Bir ay sonra daha farklı bir Larin, bir şey söyleyeceğim.
Sivas maçında asisti vardı. Asisti.
Bir ay sonra daha farklı bir Larin de izleyebilirsin. Bunun daha bir tık üstüne çıkmış bir Larin de izleyebilirsin.
Aynen. Ben de sana katılıyorum.
Ya Allah'tan zaman var.
Yaşı da daha yirmi iki.
Ee, zaman var yani önümüzde göreceğiz yani. Göreceğimiz için rahatım, o yüzden susuyorum konuyla alakalı.
Tamam.
Ya umarım ben ya da biz haklı çıkarız.
Ya sana kaç, senin için kaç gol atması lazım bir ikinci forvetin?
İkinci forvetim mi?
İkinci forvet.
on bir tane atması lazım.
Larin kırk maçta on bir tane atar.
Bence de on, minimum on tane atar. Oynarsa ama tabii.
Oynarsa, bak süreyi alırsa
Oynarsa.
Ben buna kupa maçlarını dahil ederek söylüyorum bu arada. Sadece lig değil.
Ben sadece ligi kırkta on atar.
Ben kupa artı ligde on tane rahat atar diyorum.
dört maçta bir gol ya. dört maçta bir gol atamaz mı ya? Atar.
Abi herif son... Ben, ben sana bir şey söyleyeyim. Bak ben sana, sen diyorsun ki şu kadar şey diyorsun. Beşiktaş iki maç yaptı değil mi? Bir golü var. Bir de bence asisti var. Hani Hasic'in katırdığı
Hasic'in avutardı.
Evet.
bir gol bir asist oynadı adam şu an iki maçta. Yani baktığın zaman da. Yani o kadar e, mesela Umut için aynısını söylesen Umut gerçekten artık yok abi yok.
Ben Umut'u çok tutuyordum ama
Daha yaş yirmi Umut olmaz.
Olmaz.
olmadı.
Umut olmaz okey.
Olmaz.
Ama bak Larin daha yirmi iki yaşında.
Ne farkı var onların? Biri yerli işte.
Birisi yirmi iki yaşında, birisi yirmi sekiz yaşında.
Diğeri kontenjan dolduruyor.
Abi bunu seninle daha önce de konuştuk. Burak Yılmaz kaç yaşında golcü oldu? yirmi beş, yirmi altı. yirmi iki yaşındaki Burak'ı hatırla bir. yirmi iki yaşındaki Burak'ı takıma alır mıydın? Almaz.
Aa, oynuyordu Beşiktaş'ta işte, ne oldu?
O ne oldu? Gönderdiler.
Şu güveni bir
Aynen öyle.
Neyse <clears throat> toparlıyorum.
güvene input'un yerine görelim.
Ee, özetle en sorunlu en sorunlu takım Beşiktaş diye düşünüyoruz ama Beşiktaş'ın da şöyle bir avantajı var bence.
O da var ya.
iki üç tane kritik yere iki üç iyi adam alırsa birden üste de çıkabilir. Çünkü Beşiktaş'ın
Level atlar.
İlk yarıyı kurtarır.
Beşiktaş'ın stoper bence stoperi güçlü. Çünkü çok stoperi var, iyi kullanırsa orta sahası çok güçlü.
İşte.
Çok güçlü yani. Kıyas götürmez.
Ama tepedeki ya kenardaki hocanın
Nasıl oynatacaksın abi?
Hı hı.
mantalitesine aykırı abi.
Evet.
Ver bu kadroyu şeye, Fatih Hoca'ya.
Tabii.
Bitti gitti şampiyon. Ama bir tane adam alırsın oraya bak. Bir tane herhangi bir yer. Beşiktaş, Sergen Hoca da öyle olmaz. Altı tane ileride iyi adam olacak, arka tarafı boş ver olacak. Bu kadar.
Peki arkadaşlar, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Güzel bir transfer program üçlüsünde daha bitirdik.
Harika oldu.
Yaptık hat-trick'i.
Ee, teşekkürler.
Haftaya görüşeceğiz.
Tekrar haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kal.